Park halindeki tıra çarpan otomobil hurdaya döndü. Kazada otomobil sürücüsü ağır yaralandı. Kaza saat yirmi bir on beş sıralarında Turgutlu Kemalpaşa yolu üzerinde meydana geldi. Kemalpaşa yönünden Turgutlu istikametine giden Cengiz K idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında park halinde bulunan tırın dorsesine çarptı. Bölgede bulunan vatandaşlar tarafından kazanın bildirilmesi üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada araç içerisinde sıkışan sürücü Cengiz K, itfaiye ekipleri tarafından hurdaya dönen araçtan çıkarılarak sağlık ekipleri tarafından Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan müdahalenin ardından sürücü hayati tehlikesinin bulunması üzerine Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.